Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gelen kargomu açacağız. Çok heyecanlıyım. O zaman fırlat gelsin. Neyse. Fırlat gelsin biraz kötü oldu. Oraya geçelim biz. Ay çok merak ediyorum. Kişisel bilgilerimize bakmayın. Evet. Ay. Buradan sonra göstereceğim şu kutuyu belki. <gasps> Oha! Ay kutu yamulmuş ya. Ay kutu çok kötü yamulmuş. Makas alıp geliyorum. Hemen şu kalem kutumdan pembe makasımı aldım. Bunu açabileceğimi sanmıyorum ama açtım. Kutuyu yamultmuşlar gelirken. Yok hayır ya. Ya Labubu videosunu kısa çektim. Onun için özür dilerim hepinizden ama ne yapabilirim? O kadar heyecanlıydım ki. Videoyu kısa çektim. Ya bu ne biçim bir kutu ya? Bu ne biçim bir kutu? Kutuyu kendim düzeltmeye çalışacağım. Ama düzelmez ki bu kutu şimdi. Düzelttim. Kutuyu düzeltebildim biraz. İnanamıyorum şu an. Elimde tuttuğum şeye inanamıyorum. <laughs> Ya bu bir kardeş. Evet böyle. Şurada böyle gözüküyor zaten. Normalde Temu'dan alacaktım. Ama Temu'da bunlar Temu'da bu 800 TL. Neyse. Ben şunun çıkmasını istiyorum çünkü Stitch'le işte filme özel. Ay bu çok tatlı böyle. Yani filmini bilmiyorum ama galiba filmle aynı şeyler neyse. Secret diyor. Secret'ın çıkmasını istiyorum. O o kadar tatlı gözüküyor ki. Elinde tuttuğu oyuncak da mükemmel. Ya o çıksın ya da şu lila. Lila ya da o çıksın. Patlatıyorum. Yırtmayacağım, patlatacağım. Patlatmayı seviyorum. Patlamayacak galiba bu. Cırtlayacak mı? Yapamadım.
Yırttım paketi direkt. Ay, paket o kadar güzel ki kıyamıyorum pakete. Ha, cırtlamadı. Çünkü ben paketi açtım. Aa, paketiyle çıktı. Şu an bunun içinde. Hissetmeye çalışıyorum ama hissedilecek gibi değil. Sonra Labubu'dan Secret çıkmıştı. Eğer bundan da Secret çıkarsa ne kadar şanslı bir insanım. Ne kadar iyi kalpli bir insan olduğumu anlayacağım. Paketi şuradan biraz açılmış ama gözükmüyor. Neyse, açılmamış hatta. Hissederek anlaşılmıyor. Ama çıkmayacak galiba o ya. Neyse. İlk siz görün tabii ki de. Her zamanki gibi. Yani hiç açmadım da bunlardan ama neyse. Bakmayacağım. Gözümü kapadım. Kartına da bakmayacağım. Dur, kartı şurada galiba. Ne çıktı ya? Sarı ananaslı çıksın ya da. Aa, yeşil çıktı. Ay, yalnız çok tatlı. Aa, bunun kartı yokmuş gerçi. Var mı? Ha, varmış. Kartında da gösteriyor şöyle. Ay, acayip tatlı. Trendyol'dan aldık. <laughs> Yerim ben bunu. Ya bu çok güzelmiş. Ben bunu çok beğendim. Şurada şeyi var şöyle yeşil. Ay. Ama ben bunu takamıyorum normalde. Ya çok tatlı. Keşke ya da sarı ananaslı çıksaydı ya. Ya hepsini isterdim. Sadece şu donutlu hariç, şu donutluyu istemezdim. Yoksa diğerkileri çok tatlı. Mesela şu. Ama keşke bu çıksaydı. Keşke. Ama bu da çok tatlı. Kulağa dönmüş. Ya. Ya, ya çok tatlı. Yani boyutu elimden büyük. Yani elim kadar falan diyebilirim. Ama o kadar tatlı ki. Eğer bir yerde bulursanız ya da görürseniz bence alın derim. Ay çok tatlı. Şuna bakın.
Labubu'yu getirip geliyorum. Arkadaşlar Labubu'yu bulamadım. Ama ben buna aşık oldum ya. Yeşili de çok tatlıymış. Şu gözlere bak. Bu sanki biraz şöyle. Böyle sanki biraz. Bana öyle geldi. Yüzü şöyle çok tatlı. Elinde de pizza var. Pizza. Ama çok tatlı. Ama iyi ki diyorum şu mavili çıkmadı. Gözü kapalı istemezdim. Bubble tea'li biraz daha tatlı ondan dolayı. Neymiş bizimki? Bizimki neymiş? Bizimki. Sour pineapple. Ay dur. Bizimki o değil. Crispy pizza. Crispy pizzaymış bizimki. Crispy pizza çıktı. Bakın. Bu da kartı. Şöyle altta yazıyor ama fazla. Crispy pizza yazıyor ama görünmüyor fazla kamerada. Çok güzel. Neyse. O zaman videoyu bitirelim. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye.